Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Ateş'in bugün çok tatlı bir dövmesi var. Böyle bir köpek balığı, dişlere bakın. Ateş, dövmen çok tatlıymış. Güle güle kullan.
Hadi şimdi kazaya göstereyim.
Tamam, oyuna geçelim. Hadi bakalım arkadaşlar. Ateş şimdi sizlere bir kaza gösterecekmiş. Hadi anlat bakalım.
Ding.
Din, din, ne bu? Anlatmadın hiçbir şey.
Şey, ding ses var mı?
Hı hı.
O nerede ding sesi? Söyleyeyim mi? Hani böyle piyano şöyle vurduklarında ding diye ses çıkar mı?
Peki hangi trenler kaza yaptı?
Dolayısıyla Thomas.
Geçmiş olsun.
İkinci kaza. Ding.
Evet, ikinci kazamız yine Percy'ye Thomas arkadan vurdu. Üçüncü kazaya geçtik sanırım. <gasps> Percy bu sefer Thomas'ın vagonuna vurdu. Çok ayıp ya. Bunlar niye kardeş kardeş yan yana gezmiyorlar?
Çünkü yollar saçma.
Ha, yollar saçma. Evet, zaten raysız da gidiyor bu trenler. Bayağı ilginçler.
İkinci kaza.
Hadi bu da son kazamız olsun, olur mu?
İki tane daha kazansın, tamam mı?
Tamamdır.
Gözüme bir şey girdi de. Oradan göz yaptım masayı.
<laughs>
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Postan düştü kazayla. <gasps> Bu çok kötü bir kaza oldu. Çok geçmiş olsun. Bütün trenler birbirine girdi.
Ve kaza. Din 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 din. Ve en sonu böyle din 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 din.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Din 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 din.